Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Siz yeni yarışmacı mısınız? Hoş geldiniz efendim.
Bugünkü yarışmacı biziz. Sahneler bizde.
Zaman ne çabuk geçiyor.
Geçiyor, evet.
Perşembeye geldik bile.
Geldik. Yarın ola hayrola.
Var mıdır heyecanınız?
Heyecan, şu ortam beni heyecanlandırmıyor. Çünkü hep bir arada olduğumuz ortam. Ama içeriye girdiğimde sizlere yemek yapmak tabii ki de beni heyecanlandıracak. Öyle değil mi ortak?
Perşembe perişanlıktır derler usta. Ne diyorsun?
Benim bu motivasyonum yani şimdi kevgirle dalmayayım sana mutfakta.
Şef kaç dakika verecek size? Ne kaç saat verecek?
Şef 3,5 saat verecek.
Verecek mi?
Vermesi gerekiyor arkadaşlar. Yani benim görüşüm. Çünkü ben ağır ateşte pişecek bir et yapacağım. Osobuko yapacağım. Yani sizler de biliyorsunuz. Hani onun uzun saatler pişmesi gerekiyor. Normalde 3,5 saatten de fazla pişmesi gerekiyor.
3,5 olabilir ama yani.
3,5 bilmiyorum.
Slow cooking çok yavaş pişiyor.
Aa, bir dakika, bir şey diyeceğim.
Çok yumuşak bir et yemek
Bahisleri açalım. Ya arkadaşlar bahisleri açalım. Bak dün de aynı şeyi yaptık. Bahse girin dedi. Bahisleri açıyorum. 3 saatle başlıyorum.
2.45.
3.
Süreyle alakalı eğer kırma olayı olursa ben sizle yarışmıyorum, şefle yarışmış oluyorum. <laughs> Öyle bir şey oluyor çünkü tamamen şefin verdiği süreye göre benim yemeklerimin puanı belirlenmiş oluyor. Öyle söyleyeyim. Çünkü ben bir de arkadaşlar şey yapacağım yani buğdaydan keşkek yapacağım.
Keşkek yapacaksın.
Bayram yemeği, düğün yemeği.
Oh, Parça sağlam.
Anlatabiliyor muyum?
Ama yani bence ossobuco'yu hazırladıktan sonra, pişmeye bıraktıktan sonra onunla uğraşabilirsin ki zaten öyle yapacaksındır.
Ya bir şey yaptık.
Aslında şey değil, onun da pişme süresi çok Ezmeye başladıktan sonra sürekli başında durup yani bir
Ezmesi falan var ya onun bir de. Dövmesi var. Evet. Hani o aradaki açıyı öyle kapatabilirsiniz diye düşündüm ben.
Kendisini zaten suyu alıp pişmesi o uzun süre alacak.
Sıkıntı yaşayacağım bir yemek düşünüyor musun?
Vallahi işte tamamen zamanla alakalı ya. Yani şefimi sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım nasıl olacak.
Selam şefim.
Mutlu, mesut ve huzurlu bir pişirme istiyorum bugün.
Hoş geldin.
Bakın herkesin sizden beklentisi büyük. Biz de aynı şeyleri söyledik. Şef de aynı enerjiyle geldi. Bugün
Evet efendim, neredeydik? Evet. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok iyiyiz şef.
Abi bunu duyuşum şu anda 4 oldu. Umuyorum çok iyi bir şekilde çıkacaksınız oradan diye. Bekliyoruz. Pekala.
Evet şefim.
İyi misiniz?
Yes.
Keyfiniz yerinde mi?
Bomba gibi şef.
Atlattık mı her şeyi?
Geçti tamam. Yeni bir gün.
Yattık, uyuduk, kendimize geldik. Atlattık, tamam. Süper, harika.
Bugün de unutacağız.
Pekala efendim. Yeni bir Lezzet Düşkünleri evine hoş geldiniz. TV8 ekranlarındayız. Bugün Gökhan'la Burhan yarışacak bizimle. Bir menülerine göz atalım bakalım neleri varmış. Kinoalı kabak çiçeği dolması cevizli tarator ile. Bıldırcın etli ıspanaklı kadayıf böreği mantar sos ile. Avokadolu fençel salatası.
Dana osobuko köz patlıcanlı keşkek ile ve mascarpone peynir dolgulu profiterol yaban mersini sos ile.
Uçak.
Artı bir de revani.
Yani şimdi okunduğu zaman böyle senfoni gibi duyuluyor. Ama bakalım bütün çalgılar yerini bulacak mı senfonide? Göreceğiz. Bir fikir beyan etmek ister misiniz bu menü hakkında? Ne düşünüyorsunuz?
Çok fazla vakit harcayacak bir menü. Nasıl olacak o iş bilmiyorum ama bir de şimdi birazdan pazarlık da başlayacak burada.
Hı hı. Yok, ben hallettim pazarlığımı kendi içimde.
<laughs> Tamam, çok güzel bir vakit geliyor arkadaşlar. Ya tad olarak eğer hepsi güzel bir şekilde çıkarsa ben eminim ki memnun kalacağız. Çünkü Gökhan'la Burhan'ın enerjisinden de onu hissediyorum. 4 gündür.
Yani evet. Yani 4 gündür aldığımız enerjide bu menüde hiçbir sıkıntı olmayacağına dair bir gösterge var. Peki, sizce şefler olarak soruyorum, şeflere soruyorum. Sizce bu menüye ne saat verilmeli? Şefler olarak.
Ben 3 derdim.
Stres
3
Zorda kaldık
başladı.
derdim ben.
şimdi, evet.
Yani 3 saat isterdim açıkçası.
Nasıl? 3 saat. Onlar da 3,5 saat istemişler zaten de. Herkes gibi.
Ya.
Neden?
Bence herkes 3,5 saat isterdi burada bu menüye ama tabii şefin takdiri ne olacak o önemli.
Arkadaşlar gerçekten sadece Dana Ossobuco'nun hatırına 3 saatiniz var. Ki onu bile hani yani şaşırtacaksınız beni diye düşünüyorum, ümit ediyorum. Çünkü Ossobuco hani başta böyle ilk 2 saatinde piştikçe sertleşmeye müsait. Gergin bir et tabiri kullanıyorum Ossobuco için. Gergin bir et. Çünkü hani normalde pişirirsin, piştikçe yumuşar. Bu piştikçe belli bir müddet önce sertleşir, ondan sonra bir anda yumuşamaya başlar. Ama tabii bu süreç ısı, açılıp kapanması fırının vesaire, mühürleme, her şeyin çok büyük etkisi var, göreceğiz. Yani olursa harika. 3 saatiniz var.
Şimdi şef, şöyle söyleyeceğim.
Efendim.
Biz sonuçta hayvanın sırt kısmından yumuşak bir et kullanmadık.
Hı hı.
Yani 500-600 kiloluk bir hayvanın incik kısmından bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Ben 3,5 saatlik zaman zarfına göre bir menü yapmak istedim. Ağır ateşte pişecek çünkü. Bu riski aldığım için sizden de 3,5 saat almak istiyorum.
Ben de şöyle söyleyeyim. Ben de ne hikmetse restoranına erken yemek yemeye geldim. O yüzden 3 saatte servis etmen gerekiyor bana.
Ortayı bulalım şef, o zaman 3.15 yapalım.
3 saat set.
Siz onu da başarırsınız.
Doğru planlamayla Yapma ihtimalin var. Biliyorsun olduğunu. Yapabilirsin. Seni bu menüde sizi engelleyecek olan şeyler 3 saatte ortadan kaldırabileceğin teknikleri var.
Şimdi iş değişti şef. Şimdi sizin lafınızın üstüne başka bir şey söylemek istemiyorum. Artık pişirmeyle alakalı teknik değiştireceğiz. 3 saat dediğiniz için başka bir şey yapacağız.
İşte istediğim bu.
Öyle yapacağız şef.
İstediğim ruh bu. Pekala. Dün yaşadığımız talihsiz olaylardan sonra, ondan önceki gün yaşadığımız talihsiz olaylardan sonra inşallah bugün güzel bir performans izleyeceğiz. Şimdi ben onlarla mutfağa geçiyorum. Tekrar irtibatta olacağız. Kendinize dikkat edin.
Siz de.
Hadi gidelim.
Güle güle arkadaşlar.
Başarılar. Kolay gelsin.
Başarılar.
Tamam arkadaşlar. Biraz bekleyeceksiniz.
Hadi bakalım.
Uzun sürecek ama inşallah güzel olacak.
Olsun. Güzel olsun da.
Heyecandan bekliyorum.